Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey yapacağız. Akinator V I P oynayacağız. Kendimi tanıtmayacağım çünkü ben daha ünlü değilim. Daha yedi aboneyim amına koyayım. Aboneden çıkmayın lan. Aboneden çıkmayın. Şimdi kimi tanıtalım? Minecraft karakterlerini tanıtacağım bu videoda. Bakalım bilebilecek mi? Önce bir dakika sesini açalım, müzik dinleyelim. Sesi gitmiş. Bekleyin. Devam ediyoruz. Müzik geldi. Meydan okuma diyorum. Oyna diyorum. Bir kadın mı? Şu anda Herobrine'i soracağım arkadaşlar. Herobrine'i Minecraft oynamayanlar bile biliyordur. Yani bilmiyorsanız hemen kafamın yanına koydum. Onu tanıtacağım şimdi. Kadın mı? Hayır. Bir korku oyunundan mı? Hayır. Saçı var mı? Evet. Savaşır mı? Evet. Sen mi kontrol etmektesin? O beni kontrol etmekte. Hayır. Bir oyundan mı? Evet. Minecraft'tan mı? Evet. Mavi mi giyiniyor? Evet. Beyaz. Bildi ki. Bildi ki. Ya bak ne dedim ben? Ne dedim ben? Hemen şuradakinin aynısı değil mi? Sadece alttaki biraz, biraz daha siyah. Şimdi Null'u soracağım arkadaşlar. Herobrine gitti. Null'u bilmeyenleriniz yoktur diye bir şey biliyorum. Ben de az çok bilmiyorum ama listede yok. Ee, daha Bobby'yi soracağız. Kevin'i soracağız. Lan bu ne? Hero Brine. Bir dakika arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Şey, şimdi Null'u soracağım. Tekrardan yanımda çıktı, onu soracağım. Ben tam bilmiyorum Null'u ama. Tam bilmiyorsam nasıl yapacağım? Bekleyin, ben bir bakıp geleyim şu Null'a. Arkadaşlar Null'a baktım geldim. Şu anda ekranda gene görüyorsunuz. Sürekli ekranda bir şey görüyorsunuz zaten. E, şu tarafımda bak, şu an ben bakıyorum ona, simsiyah bir şey, gözleri beyaz. Neyse. Korku oyunundan mı? Hayır. Erkek mi? Evet. Saçı var mı? Hayır. Şekli hayvan şeklinde mi? Kendinden bahsetme lan it. Kötü mü? Evet. Evet. Karakterin beyaz mı? Hayır. Yazmayı bilmiyor. Şey bilmiyor mu diyorum. Biliyor mu? Bilmiyorum. Mor gözlü mü? Hayır. Lan ne oldu? Neyse.
Tam Boralo ilk gösterim diyor. Neyse. Her zaman siyah mı giyinir? Evet. Rus mu? Bilmiyorum. Boyu uzun mu? Evet. Göz rengi kırmızı mı? Herhalde. Bazen kırmızı bazen beyaz. Herhalde. Büyük bir vücudu var mı? Hayır. Bir sesi var mı? Hayır. Asa kullanıyor mu? Hayır. Siyah renkte mi? Evet. Gözleri yeşil mi? Hayır. Sempatik mi? Hayır. Kırmızı mı? Hayır. Seni sev... Tövbe estağfurullah. Ya buldu işte ya. Buldu ya. Buldu. Null. Evet. Şimdi şey şeyi tanıtalım. Neyi tanıtalım? Bobby on beş kırk beşi tanıtalım. Gene ekranda görüyorsunuz. Bacakları var mı? Evet. Kötü mü? Hayır. Kız mı? Evet. Yo dur. Herhalde. Karakteri kız ama kendisi erkek, bilmiyorum. Bir kadın mı? Hayır. Saçı var mı? Evet. Sen mi kontrol etmektesin? Hayır. Bir oyundan mı? Evet. Minecraft'tan mı? Evet. Turuncu saçlı mı? Evet. Yıldırım kontrol edebiliyor mu? Evet. Görünmez mi? Hayır. Ne oldu lan? Bulamadı. Bobby'yi bulamadı. Şimdi Kevin'i tanıtalım. Şurada görüyorsunuz Kevin'i. Kevin on beş kırk beş efsanesi. Bobby'nin kardeşi. Küçük kardeşi. Şimdi karakterin iki ayağı üzerinde mi durmakta? Evet. Kötü mü? Hayır. Kadın mı? Hayır. Saçı var mı? Evet. Bir telefon oyunundan mı? Hayır. Bir oyun karakteri mi? Evet. Bir takım oyununda mı oynamakta? Hayır. Özel güçleri var mı? Evet. Kılıç ile mi savaşmakta? Hayır hayır hayır. Kevin'in kılıcını bilmiyor musunuz arkadaşlar? Şu an Kevin'in kılıcını eline verdik bak. Tekrar gitti kılıcı. Evet. Minecraft'tan mı? Evet. Türk mü? Hayır. Kardeşi var mı? Evet. Hayır. Siyah saç mı? Hayır. Hacker mı? Bobby hacker'dı sanki ya. Böyle komut bloklarında. Hacker mı? Hayır. Sen mi kontrol etmektesin? Hayır. Ölümsüz bir yaratık mı? Hayır. Instagram. Evet kardeşim. Bak Kevin on beş kırk beş Instagram hesabı var. Türkçe mi konuşuyor? Hayır. Kılıç kullanıyor mu? Evet.
Lan Bobby ile Kevin kardeşleri niye bulmuyorsun? Bir de Anna'yı test, test edeceğim. O da olmazsa zaten kapatırım. Bacakları var mı? Evet. Bir kadın mı? Evet. Korku türünden mi? Bilmiyorum. Sen mi kontrol etmek istiyorsun? Hayır. Bir korku oyunundan mı? Hayır. Bir oyundan mı? Evet. Minecraft'tan mı? Evet. Turuncu saçlı mı? Hayır. Kötü mü? Bilmiyorum. Kadın mı? Evet. Sarı saçlı mı? Hayır. Ok kullanabiliyor mu? Evet. Türk mü? Hayır. Mavi mi giyiniyor? Evet. Siyah saçlı mı? Hayır. Kötü biri mi? Hayır. Ok atıyor mu? Hayır. Oo, Bobby Kevin anne niye bulmuyorsun bunları? Son bir tane deneyeceğim. Bunu zaten bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Kim biliyor musunuz? Ne kimi tanıtalım? Minecraft karakterlerinden en korkuncu ve sunucusu her zaman açık olmayan kim? Codman. Hemen şurada duruyorsunuz. Görüyorsunuz. İki bacakları üzerinde mi yürümekte? Evet. Kötü mü? Evet. Hem de kötünün kralı. Minecraft'la ilgisi var mı? Evet. Mavi mi giyiniyor? Hayır. Boyu uzun mu? Hayır. Rus mu? Evet. Beyaz mı? Hayır. Göz rengi kırmızı mı? Evet. Hacker mı? Evet. Beyaz tenli mi? Hayır. He Hemen buldu lan. Daha kaç soru yaptık oğlum? Yuh. Şimdi Necromaster'ı aratacağım. Şurada görmüyor da olabilirsiniz. Görüyor da olabilirsiniz. Onun fotoğrafını belki bulamam. Yani listede yok. Bekleyin. Evet, tekrar geldik. Me- meydan okuyorum. Necromaster yaratığını tanıtacağım. Şurada ya da ya görüyorsunuz ya da görmüyorsunuz. Bilmiyorum. Yani Google'da bunun fotoğrafını bulabilir miyim bilmiyorum. Yani yüksek ihtimal bulamamışımdır ama neyse. Bacakları var mı? Evet. Kız mı? Hayır. Saçı var mı? Hayır. Bir korku oyunundan mı? Hayır. Kötü mü? Evet. Minecraft'tan mı? Evet. Mor gözlü mü?
Hayır. Oğlum ben niye bu tarafa baktım ki? Neyse. Beyaz mı? Hayır. Yazmayı biliyor mu? Evet. Rus mu? Evet. Boyu uzun mu? Çok uzun hem de. İstediği zaman uzuyor, istediği zaman küçülüyor. Gözleri kırmızı mı? Evet. Bir sesi var mı? Evet. Büyük bir vücudu mu var? Evet. Göz rengi kırmızı mı? Evet. Bulamadım. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Ben Boralo'yu izlemeye gidiyorum. Bay bay.